Merhaba değerli MobilTek takipçileri, bugün sizlerin karşısında LG G4c ve Samsung Galaxy J5 modelinin karşılaştırması ile bulunuyoruz. Bu iki modelde hem LG'nin hem Samsung'un orta segment telefonları. Bakalım hangisi daha iyi, ona karar verelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle başlamak gerekirse Samsung Galaxy J5 ve LG G4c'nin karşılaştırmasını yapalım. İlkten kutusundan başlamak istiyorum. Şöyle önde gördüğünüz gibi LG G4c yazımız, LG logosu. Burada yine bir sponsor gibi bir şeyleri. Burada da yuvarlak, şöyle gölge oluşturabilirsem gördüğünüz gibi. Kılıflarında da LG'nin gördüğünüz gibi yuvarlak şeyi. Burada Samsung'a gelelim. Samsung Galaxy J5 yazısı. Burada yine ikonlar, bazı şeyler duruyor. Yan tarafına bakacak olursak J5'te hiçbir şey yok. LG'de LG'nin logosu, sloganı, G4c yazısı. Yine yanında hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi boyut olarak da J5 daha uzun. Şöyle arkasına dönecek olursak iki telefonunda özellikleri yazıyor. Teknik özellikleri, kamerası, Wi-Fi teknolojisi, Bluetooth teknolojileri yazıyor. Sol tarafa dönecek olursak bunu da şöyle kapatayım. Boş. Bunda da IMEI numaraları falan yazdığından dolayı şöyle yine önüne dönelim. Üst tarafında hiçbir şey yok. Bunun alt tarafında IMEI numarası yazıyor. Bunda yine LG üstteki şeyin aynısından var. Kutu açılımına geçmek istiyorum artık. Şöyle açalım. Sonra bunun da kutusunu. Bunu artık kenara koyabiliriz. LG G4c'nin de kutusunu açalım. Bizi direkt gördüğünüz gibi G4 karşılıyor. Bunu çıkaralım. Bu arada tam başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Samsung Galaxy E5 incelemesini şuradan E5 diyorum pardon. Samsung Galaxy J5 incelemesini şuradan, LG G4c incelemesini şuradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve tekrar incelememize dönelim. G4c'nin kutusundan şarj adaptörü, kullanım kılavuzu ve bataryaları falan bulunuyor. Şarj adaptörleri falan. Hiç açmaya gerek yok diyorum. Şu tekrar koyalım. Kutusunu da şöyle Kapatalım. Kutusunu koyalım oraya. Orada dursun. G4C'yi karşımıza alalım. Galaxy E5'in, J5'in E5 kaldı. <laughs> Aklımda. Onu da böyle yanına koyalım. Onu da kutusuna hemen bakalım. Kullanım kılavuzları, yine şarj adaptörü, kulaklık ve USB kablosu bulunuyor. Bunu da hemen kapatalım diyorum. Şöyle kenara koyalım. Ve iki telefonu da artık karşımıza alabiliriz. Şöyle başlamak gerekirse iki telefonun da tasarımından başlamak istiyorum. Şunu şuraya koyalım. Evet. Tasarımından başlamak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de canavar gibi orta segment bir telefon. İkisi de 900 lira civarında. Aynı özelliklere hemen hemen sahipler. Şöyle tasarımından, ön tasarımından bahsetmek gerekirse biraz daha uzun ya da hemen hemen aynı gibiler çerçeve olarak. Şöyle tasarım olarak önünde LED flash var Samsung J5'in. Bunda LED flash yok. Sensörler, kamera yine aynı şeyler. Ve altında yine sanal tuşlar ve normal tuşlar. Bunda sanal tuş. Bunu da açalım. Gördüğünüz gibi arayüz farklılıklarını da görün. Şöyle bunda parlaklığını kısalım. Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi. Ya da biraz açalım. Evet. Şöyle yanından bakacak olursak eğimli duruyor ve bunun kamera çıkıntısı var. Şu zımbırtıyı çıkaralım, atalım. Gördüğünüz gibi LG G4c eğimli duruyor ve daha kalın. 8 mm miydi neydi? Bu da 7.9 mm. Bu biraz daha kalın, 8 mm zaten bu 8 mm, bu biraz daha fazla. Yanında açma kapama tuşu, bunun hiçbir şey yok. Arka tarafında gördüğünüz gibi flash, 12, 13 megapiksellik kamera, 8 megapiksellik kamera, ses, hoparlör yani. Hoparlör, hoparlör. LG yazısı, Samsung yazısı ve arkasında hiçbir şey yok. Sol tarafında ses açma kısmı, bunda yine bir şey yok. Ses açma kısmı burada ve açma kapama burada. Yani LG'nin bildiğiniz gibi.
Yine ön tarafına gelecek olursak dediğim gibi pek bir şey yok. Şöyle çerçeve kalınlıkları bakımından altı biraz kalın olmuş ama yanlardan yine gördüğünüz gibi fark ediyor. Şöyle üst taraf biraz daha ince, alt taraf biraz daha ince olabilirdi. Yan taraflar LG'nin yine kısa, bu Samsung'un kalın. Zaten LG'nin çerçeve konusunda bir şey diyecek yok. Ekran konusunda da. Artık şöyle başlamak gerekirse şunları atalım. Evet. Şöyle ürünleri açalım. Açalım ve ana menüye gelelim. İkisini de ana menüdeyiz. Evet. Şöyle başlamak gerekirse LG G4c'nin ekran boyutu 5 inç. Samsung J5'in de ekran boyutu 5 inç. 720'ye 1280 piksel çözünürlüğünde ikisi de, yani piksel çözünürlüğündeki ekran çözünürlüğünde. Piksel yoğunluğu ikisinin de 294 ppi. Super AMOLED kullanılıyor Samsung J5'te. LG'de ise IPS LCD kullanılıyor. İkisininki de kaliteli ama bununki daha kaliteli, daha güzel duruyor. LG'ninki yani. LG G4c'nin bataryası 2540 mAh, Samsung'un 2600 mAh, pek bir fark yok gibi. Batarya teknolojileri lityum iyon pil. Değiştirilebilir batarya var. İkisinin de arka kapağı açılıyor ve bununki biraz daha metalimsi görünümde. Bununki plastik, bu da plastik normalde ama daha güzel, şık duruyor. Doğrusunu söylemek gerekirse şöyle kapatalım. Tasarım olarak J5 boyu olarak 142.1 mm, 71 eni olarak 71.8 mm, kalınlığı 7.9 mm, ağırlığı 146 gram. Renk seçenekleri altın, siyah, beyaz. LG G4c'nin tasarımı olarak boyu 139.7 mm, eni 69.8 mm, ağırlığı ise kalınlığı 10.2 mm, ağırlığı kalınlığı var. Yani şöyle kalınlığı 10.2 mm, ağırlığı ise 136 gram. Renk seçenekleri altın, siyah, beyaz. Donanımına gelecek olursak LG G4c'nin Qualcomm Snapdragon 410 chipseti, GPU ana işlemci Quad-Core 1.2 GHz ARM Cortex A53. Şuradan da siz de görebilirsiniz. Geekbench.
Evet. Grafik işlemcisi Adreno 306. Bellek RAM 1 GB. Dahili depolama 8 GB. Hafıza kart desteği 128 GB'a kadar çıkıyor LG G4c. Samsung Galaxy J5 ise yoğun kesitli Qualcomm Snapdragon 410, ana işlemci Quad-Core 1.2 GHz ARM Cortex A53. Kapanma yavrucuğum, kapanma. GPU çekirdeği 4, işlemci mimarisi ARM v8 64 bit, grafik işlemcisi Adreno 306, bellek RAM 1.5 yani 1.5 GB, dahili depolama 8 GB, kullanılabilir boş hafıza 4.3 GB ile geliyor. Hafıza kart desteği 128 GB kadar arttırılabiliyor. Fakat yani zaten bir ürünler birbirine yakın, karar vermek size kalmış. Ben olsam direkt genellikle tasarım hoşuma gider. Tasarım olarak direkt LG derim. Yani benim çok hoşuma gitti doğrusu ama kalın. Samsung'un hep aynı tasarımları, git bunun yerine S3 al daha iyi diyebilirim. Şöyle evet, düzgünleş düzgünleş. Kamerasından bahsetmek gerekirse şöyle ikisinde de ana menüye gelelim. Kameralarına girelim. Gibi Samsung ve LG şöyle farklılıklar görüyorsunuz. Tabi bu bizim ışıklarımızda kullandığımız ışıklardan da kaynaklı olabilir. Arka planda çekimlerimizi de size göstereceğiz. Kamera özelliklerinden bahsetmek gerekirse şöyle telefonları dikleştirelim. Kameraları dönelim. Buna da kamerasına dönelim.
Evet. İkisini şöyle durduralım. Bakın parlaklık arttı. Niye? Telefon yamuk arttırıyor gördüğünüz gibi. Bunda tık yok. <laughs> J5'in kamera özelliklerinde flash var. Önde de gördüğünüz gibi ön kamerasında da flash var. 5 megapiksel ön kamerası mevcut. Şöyle 1.9 diyafram açıklığı var. 1080p video kayıt yapabiliyor. 1080p video kayıt yapabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten bunu durduralım. Bir daha uğraşmayalım. 1080p video kayıt yapabiliyor. FPS değeri 30 FPS'de çekebiliyor. Ön kamera çözünürlüğü 5 megapiksel. Ön kamera video çözünürlüğü ise 1080p. Ön kamera FPS değeri yine 30 FPS. Ön kamera özelliklerinde geniş açılı, ön kamera için LED flash, panorama selfie, 85 derece açılı özellikleri var. Buradan da güzel yüz falan var. Sayaç. Çok bir şey yok gibi gibi. Arka kameraya dönelim. LG G4C'nin kamera özelliklerine bakacak olursak arka kamerası 8 megapiksel. Buna da fotoğrafına girelim. Daha neden böyle oldu? Videolar var. Neyse. Arka kamerası 8 megapiksel. Gördüğünüz gibi arka kamera 8 megapiksel. Kamera özellikleri coğrafi konum etiketleme, elle odaklama, otomatik odaklama var. Şöyle otomatik odaklama. Gördüğünüz gibi güzel netliyor. Netlemesi iyi. Flash var. Önde flash yok. Video kayıt çözünürlüğü 1080p. Video FPS değeri 30 FPS. Ön kamera çözünürlüğü ise 5 megapiksel. Ön kamera özelliklerinde Chester Shot var. Sanal flash var. Sanal flash. O da güzel. İşletim sistemlerine geçecek olursak şimdi şöyle açalım. Arka plan uygulamalarını tümünü temizleyelim. Şöyle ayarlardan Android şeysine bakalım. Ayarlar. Android şeysi, Android şeysi. Neyse buradan ayarları girelim. Hemencik yapalım. Şöyle Android LG G4C'de Android Lollipop 5.0.2 bulunuyor. Samsung J5 modelinde ise Android 5.1 Lollipop kullanılıyor. Şöyle direkt oyunumuz da var. Evet, hiç uzatmadan şöyle direkt Antutu testlerine geçelim.
Bakalım hangisi daha yüksek skor almış. Şuradan Antutu testine girelim. Sim yapmış olduğu, daha bunda da yine mi test yapacağız? Neyse. Wi-Fi açık. Başlat diyelim. Bu arada bu başlatılsın. Evet, bu arada Antutu testimiz devam ediyor. Bunu da hemen geçersek şeye bakalım. İşte bu arada buraya gelelim. Geekbench 3 testine bakalım. Önceden yapmış olduğumuz testler görünmüyor galiba. Bu internete bağlanmıyor. Bunu da yapamayacağız. O yüzden önceden yapmış olduğum testi görmem lazım. Neyse. Buradan hemen Antutu testine girelim. Bu arada bu doluyor. Hemen bakacağız. 19.782 puan alıyor sıralamada. En sonuncu Xiaomi Mi 2'den geride. Bu doluyor bu arada. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ikisi de güzel cihazlar ama benim aralarında en çok hoşuma giden LG G4c oldu. Hem tasarımı olsun. Tabi bazı eksikleri var. Çünkü şurası bence çok büyük. Biraz daha kısabilirlerdi. Başka diyeceğim bir şey yok. Güzel cihaz. Şu arkası beni bitirdi zaten. Şuraları falan çok hoş. El hissi de yani şuradaki görebilirsiniz. Yani şuradaki evet çizgileri yani ışıkta bitiriyor. Şu üçgen gibi çizgiler de sizi bitiriyor. Samsung'un yani dediği şey Note 3, Note 2, S3 seviyorsanız gelin alın. Plastik seviyorsanız gelin alın. Artık ben notlarda metal kullanıyorum dediği için <laughs> Note S'te metal kullanıyorum dediği için plastik seven takipçilerinde kullanıcılarını da unutmamış. Bu gibi modelleri çıkarıyor. Tek eksiği her gün model çıkarmak. Cihaz bilgileri. Evet, bu arada bu testimiz olsun. Hemen geçmek istiyorum çünkü evet bitti. Şöyle bakarsak 20.074 skor oluyor LG G4c. Samsung E5'te 19.000, J5, E5 de hep aklımda kaldı. E5 buradan izleyin onu da, E5 incelememizi. E5, J5 hep aklımda kaldı. Samsung J5 modeli de 19.782 skor oluyor. Detaylara girelim. Gördüğünüz gibi çoklu görev 3200. Bunda da detaylara giremiyor muyuz? Evet, giriyoruz. Çoklu görevden 3240, çoklu görevden 2987, işlemci tam sayıdan 1674, 1667, tek iplik tam sayıdan 1143, 1226, RAM'den 1441, 1168, 2D grafikten 1099, 1103, 3D grafikten 3533, 3553, depolamadan 584, bu 1325, veri tabanından 650, bu 670 gibi skor alıyor. Neyse, buna da geçelim. Asphalt Overdrive oyun testini yapacaktık fakat internet olmadığı için bu girmiyor. İnternete bağlanmıyor. İnat etti. Bu giriyor sadece. Buna daha yapamayız. Bazı uygulamalara girelim. Hız testi gibi bir şey yapalım. Hangisi daha hızlı giriyor gibi. Şöyle. Öncelikle bazı yerlerde şöyle uygulamaları aynı anda almak istiyorum. Bakalım. Evet, galeri, Google, telefon, kişiler, ayarlar var. Neyse. Bakacağız. Kişiler bulalım. Mesaj. Şöyle galeriye girelim. Evet, hemen hemen aynı. Buradan kişilere girelim. Kameraya gelelim. Hemen hemen aynı. İkisinden de çıkalım. Buradan mesajlara gelelim. Gördüğünüz gibi başka da çok şey yapmaya gerek yok. Yani arayüzü falan sade. Telefonların dediğim gibi iyi telefonlar. Fakat yani J5 benim pek hoşuma gitmedi. LG G4c daha çok hoşuma gitti. Bu arada drop test yaptık. Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buradan LG G4c, Samsung J5 ve Samsung E5 incelemelerimizi tıklayarak izleyebilirsiniz. Artık videomuzun sonuna gelelim diyorum. MobilTek takipçileri, bugün ilk karşılaştırma videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle LG G4c ve Samsung Galaxy J5 modeli elimde.
Bunlar hakkında düşündüklerinizi bize yorumlar bölümünden bildirebilirsiniz. Hangisini alırsınız, hangisi daha hoşunuza gitti. Diğer sosyal ağlardan da bizi takip ederseniz mutlu oluruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.